Avukatlık Kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik öngören yasa teklifi hakkında söz almış bulunuyorum. Değerli milletvekilleri, günlerdir uzun tartışmalarla baroların bölünmesini konuşuyoruz, tartışıyoruz ve gerçekten de gerek mecliste, gerek Adalet Komisyonu'nda, gerekse basında ve eylemlerle söylenmedik hiçbir şey kalmadı. Ben de merak ediyorum, acaba iktidar nasıl savunacak diye onları can kulağıyla dinlemeye çalışıyorum. Çünkü baroların hepsi karşı, avukatlar karşı ve Barolar Birliği'nin de karşı olduğunu biliyoruz. Şu argümanları sıralıyorlar. Derler ki iktidar sözcüleri, temsilde adalet yok, demokratik değil, barolar siyasallaştı gibi argümanlar ileri sürdüler. Ben de Adalet Komisyonu'nda hatırlıyorum söylediğimi. Temsilde adalet yok diyorsunuz ama Antalya'dan mensubu olduğum barodan bir örnek vermek istiyorum dedim. Bugün Antalya'nın 14 delegesi var iken yeni düzenlemeyle Türkiye'nin dördüncü büyük barosu olan Antalya 4970 üyeye sahip, en küçük barosu olan Tunceli, o da 43 avukata üyeye sahip. İkisinin de temsili 4 delegeyle olacak Barolar Birliği'nde. Sormuştum bu nasıl temsilde adalet diye. Tabii temsilde adaletle hiç ilgisi yok. Ayrıca derler ki Anadolu barolar üzerinde vesayet var. Antalya Anadolu Barosu 14'ten 4'e düşüyor. Konya 9'dan 4'e düşüyor. Kayseri bir Anadolu Barosu 7 üyeden 4'e düşüyor. Demek ki bu söylenen iddiada doğru değil. Grup Başkan Vekili Cahit Özkan'ı dinledim. Şöyle dedi, bütün avukatları dinledik. Tartıştık, konuştuk. STK raporlarını inceledik. Hukuk derneklerinin görüşünü aldık. Muhalefetten hukukçu milletvekilleriyle görüştük. Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri, dünya uygulamalarını inceledik. Adalet Komisyonu'nda 200'ün üzerinde vekili dinledik. İdeal hukukun peşine düştük. Şimdi mecliste tartışıyoruz. Çoğulcu, katılımcı, demokratik bir reform hazırladık demiştir. Evet, ben de diyorum ki size göre her şey tamam. Ama burada bir şey unutulmamış mı?
Barolarla ilgili bir yasa teklifi hazırlanıyor. Her şeyi incelemişsiniz de baroları unutmadınız mı? Barolar kendisini unutturmamak adına 80 baro bir araya geldi, basın toplantısı yaptı. Duymadınız. Eskişehir yolunda bir eylem yapmak istedi. 27 saat gözetim altında tutuldular. Meclis kapısında bekletildi. Söz hakkı verilmedi. Şimdi Kuğulu Park'ta seslerini duyurmak istiyorlar. Darp edildiler ve yine onları dinlemedik. O halde herkesi dinledik, görüştük, tartıştık derken baroların yönetimiyle ilgili bir yasa yapılırken baroları hiç nazara almadıysanız ne temsilde adalet diyebilirsiniz, ne demokratik bir baro, bir yasa teklifi hazırladık diyebilirsiniz. Hepimiz bir baronun mensubuyuz. Bu yasayı siz yaptıysanız içinden çıktığımız barolara görev tanımını tarif ediyoruz. Onlara diyoruz ki siz iyi yönetilmiyorsunuz. Biz size 5-10 hukukçu bir araya gelelim. Şu rozeti takmış hukukçular olarak size öyle bir kanun teklifi hazırlayalım ki siz bundan sonra pekala yönetilirsiniz diyorsunuz. Bu yani 130 bin avukata, onları temsil eden barolara bu sözü söylemekle bir vesayet rejimi uyguluyorsunuz. Peki tartıştık, konuştuk günlerdir. Çok güzel ifade etmişsiniz. Bir virgülünü değiştirebildik mi? Değiştiremedik. Ama bu gerçek hoşunuza gidiyor. Diyorsunuz ki dünyaya bizim meclisimiz var, komisyonlarımız var. Pekala tartışıyoruz, konuşuyoruz diyorsunuz da biz ne oluyoruz? Biz ne oluyoruz? Size görüntü veriyoruz, meşruiyet sağlıyoruz herhalde. Meclis üzerindeki vesayetin bir an önce kaldırılması dileğiyle hepinize saygılar sunuyorum.